Arkadaşlar, benim ay videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de gezi turu. Gezi çok güzel. Neyse. O zaman hadi videomuza başlayalım. Hemen şöyle bir... Durun bir dakika. Hemen ayarlıyorum. Aa, kırdım kırdım. <laughs> Neyse. Merhabalar. Görünüyor muyum? Tamam. İnşallah düşmez. Düştü. Çok güzel. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Düşürdüm. O zaman hadi gezi turuna başlayalım. Vi, vi. Aa, düştü, çok güzel. Neyse. Arkadaşlar, şimdi bu hareket size gelsin. Bakayım araba yok, görünmüyor. Ha, şura olur. Sen bir çek bakayım araba. Tamam, oluyor. Basi basi. Basi basi. Şurada dövme var. Görüyor musunuz? Şurada ve şurada. Ayı asıl upu. Hay bak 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 bak. Haydi bismillah. Arkadaşlar, geliyorum, hazır mısınız? Geliyor mu? Uzaydan beter. Allah be. Olmadı.
Pazara giden basi basi. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar 1900'lerden kalma kalem buldum. Ah, şurasına boyayayım. 112 görüyorsunuz. Aa, kalem çıktı. Kalem ağladı. Video çekiyorum baba, ne oldu? Arkadaşlar durun, biraz daha boyayacağız. Güzel olmuş, güzel olmuş diyenler beğensin. Basi basi. Neyse. Boş yapmayalım. Arkaya da güzel bir desen verelim şöyle. Sonra da buraya. Tamam. Çok güzel oldu. Gerçekten de. Dur. Dur, olmuyor. Arkadaşlar babamı tanıyanlar var mı? Baba merhaba der misin?
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyor baba. Willy. Arkadaşlar şimdi sizi uzaya yollayacağım. Görüyorsunuz değil mi beni? Ben şu anda sizi görmüyorum. Görmüyorum arkadaşlar sizi. Neyse. Benim kafam ne sürekli yan çıkıyor? Onu anlamadım. He, düz koymamışız. E hala burada.
Vili. Ne vili viliymiş ya. Arkadaşlar. Bombaya hazır olun. Bomba geliyor. Bomba geliyor. Umarım bir yeriniz kırılmaz. Arkadaş, çok fena kaza yaptık. Ne bakıyorsunuz? Neyse. Bak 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 bak. Neyse. Arkadaşlar şöyle saat göstereyim. Ve ben hala uyumadım. Neyse. Arkadaşlar, size şimdi bir sayı yapacağım. Yorumlara yazın. Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Arkadaşlar, hava fişek mi patlatıyorlar? Bana mı öyle geliyor? Patlatmıyorlar. Bir tane patlatmışlar. Neyse. Videomuz burada sona eriyor. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay.